Merhaba. Ee, geçen dersimizde risk ile algılama arasındaki ilişkiden bahsetmiştik ve bunun pazarlama açısından, tüketici davranışı açısından nasıl yönetilebileceğini, e, risk türlerinin neler olduğunu e, konuşmuştuk. Bu dersimizde de aslında o dersin devamı şu anlamda algılama konusunda devam edeceğiz. E, algılama bildiğiniz gibi pazarlama için oldukça önemli. E, çünkü tüketicilerin algılarına göre sizler belirli bir e, değere sahip oluyorsunuz. E, ve kişiden kişiye algılama farklı olduğu için her ürün e, insanlarda, bütün tüketicilerde farklı bir e, algıya yol açabilir. E, ürününüzün ya da hizmetinizin e, tüketici için ne anlama geldiğini analiz eden e, yöntemler vardır. E, buna aslında bir e, algılama haritası deniyor. E, bu tüketicinin pazar içerisinde sizi e, nerede gördüğünü, yani e, kaliteli ürün mü, e, kalitesiz ürün mü, e, böyle bir sınıflandırma yapabilirsiniz. Ucuz, yani fiyat e, kalite arasında mesela kıyaslama yapılarak e, sizin ürününüzü hangi sınıfta kategorize ettiğini tüketicilerin e, bu e, ürün haritasıyla, e, algılama haritasıyla pardon, daha iyi anlayabilirsiniz ve buna bağlı olarak pazardaki yerinizin ne olduğunu anlayıp pazarlama stratejilerinizi oluşturabilirsiniz. E, ve tüketicinin sizden beklentileri nelerdir? E, sizi nasıl görüyorlar? Hangi yönlerinizi eksik, hangi yönlerinizi e, tam görüyorlar? E, rekabet anlamında e, sizin gerçek rakipleriniz, yani sizin e, yapmış olduğunuz konumlandırma değil de tüketicinin sizi hangi e, firmalara ya da hangi ürünlere karşı rakip olduğunu görmenizi sağlayan e, bir uygulama. E, bu ürünün imajının ne olduğunu anlayabilmek açısından e, bize fayda sağlayabilecek e, güçlü bir e, uygulama diyebiliriz. Çünkü bunun sayesinde demiş olduğumuz gibi e, pazar içerisinde tüketicinin sizi nerede gördüğü ya da hayatında işte e, elzem, yani çok önemli bir e, e, ürünün imajına yönelik olan algılamaların dışında tüketicilerin fiyata yönelik algılamaları da var. Bu pazarlamada bizim günlük yaşamımızda çok sık rastladığımız bir uygulama aslında. Mesela fiyatları küsuratlı göstererek tüketiciyi e, belirli bir miktarda fiyatın daha ucuz olduğunu e, algılatma yönünde çalışmalar var. Nasıl oluyor? İşte on dokuz nokta doksan dokuz T L, yirmi T L değil de on dokuz nokta doksan dokuz. Aslında baktığınızda arada çok küçük, işte sıfır nokta sıfır bir, e, bir fark var. Yani bir kuruşun bile altında olan bir fark ama tüketici bunu ilk baktığında ilk iki haneye bakacağı için ya da daha doğrusu küsurattan önceki rakamlara bakacağı için bunu işte on dokuz T L olarak algılayarak ürün tercih edebilir. Bu fiyata yönelik bir algılama oluşturan bir pazarlama stratejisi ya da size şöyle bir şey diyebilir. İşte ürünümüz Y markasının yarı fiyatına. Yarı fiyatı olabilir ama işte fiyat yine belki yüksektir. İşte ne diyelim, bir ekmek almak için yüz T L değil de elli T L ödeyeceksiniz gibi. Fiyat yine yüksek olabilir. Yani tüketicinin ödemeye razı gelebileceği fiyatın üzerinde olabilir ama yapılan algılama farklılaştırması diyeyim ben buna. Farklı şekilde göstererek fiyatı tüketicinin alım yapma, yani tüketiciyi satın alma davranışına yönlendirebilir. Başka uygulanabilecek bir yöntem fiyat algılamasına yönelik işte üç alana bir bedava mesela. Hani yüzde elli indirim aslında daha yüksek bir miktarda indirim. Ama yüzde elliden ziyade üç alana bir bedava denilmesi bazı tüketicilerin satın alma davranışını sergilemesine yol açabilecek bir uygulamadır. Ee, ya da işte yapılan e, yüzde yetmiş indirim var yazısı görürüz birçok yerde, işte belirli oranlarda indirim uygulandığında mağazada. Ama altta e, bunu diyebilir. yüzde yetmişe küçük puntolarla yazdığında yüzde yetmişe varan indirimler. Yani bu durumda aslında bizim karşılaşacağımız indirim oranı maksimum yüzde yetmiştir. Ve bunu yüzde yetmiş bütün ürünlerde olacağını garanti etmez. Hatta bazı ürünlerde indirim bile uygulanmayabilir. Ama tüketicinin e, ürüne yönelik e, eylemler içerisinde, yani satın alma eylemi içerisine girmesini sağlayabilecek bir uygulamadır. Yine yapılan e, uygulama ya da işte e, fiyatını indirimsiz hale getirip işte hafta sonuna yüzde on indirim yapılması, yüzde on beş indirim yapılması. Yine e, kişilerin fiyata yönelik algılamalarını, yani tüketicilerin fiyata yönelik algılamalarını değiştirerek tüketicileri satın alma e, davranışına yöneltebilen e, pazarlama uygulamalarıdır bunlar. E, diğer bir algı, bunu daha önce de e, bahsettik geçen derslerde. Pardon. E, ürünün ya da hizmetin diyelim üretildiği ülkeye yönelik olan algılamalar vardır. İşte belirli bir ürünün kalite, işte saatte İsviçre saatinin iyi olması, işte çikolatada yine öyle. E, yani oradan gelen bütün çikolataların kaliteli olacağının, en iyisinin olacağının yönünde size bir algı yaratılır. Halbuki kaliteleri sınandığında belki farklı kaliteye sahip ürünler olduğu bulunacaktır. Ya da Alman otomobilleri en iyisidir gibi bir algı oluştuğunda, halbuki içerisine baktığınızda farklı markaların kalitesiz arabası ya da piyasanın e, kalite düzeyinin altında diyelim araçların da olduğu görülebilir. E, ya da işte tekstilde Türklerin e, iyi olduğu yönünde e, bir yargıya sahip e, yurt dışındaki insanlar diyelim, yurt dışındaki tüketiciler. E, ama bakıldığında çok kaliteli ürünlerin yanında kalitesiz ürünler üretildiği de Türkiye'de görülüyor. E, ya da işte en iyi doktorlar Amerika'dan çıkar. Bu da yine e, bir e, ülkeye bağlı olarak tüketicilerde yaratılan algı türlerinden biridir. Dolayısıyla siz e, konunun alanında, yani o alanda, o üretim e, konusunda ya da o hizmet konusunda e, başarılı olduğu düşünülen ülkelerden gelen ürünleri daha iyi, satın almaya daha uygun olarak görebilirsiniz. Bu da malın üretildiği ülkeye yönelik yapılan bir algılardır. Dolayısıyla siz yine bunu nasıl pazarlamada kullanırız derseniz işte buna vurgu yapabilirsiniz. İşte Godiva e, kullanıyor, e, İsviçre'den gelen çikolatalarla yapılıyor gibi bir reklam. E, yanlış hatırlamıyorsam Golf'te yine vardı. Belçika çikolatasına vurgu yapılıyordu. E, burada e, ürün bazlı olarak e, yani pardon ürünün üretildiği ülkeye vurgu yapılarak tüketicilerde e, bir algı yaratılıyor. E, onun dışında işte araçların e, Alman malı olduğu ya da işte sanayi e, makinelerinin diyelim Almanya'dan geliyor. Buna vurgu yapabilirsiniz. Ya da e, tam tersi e, bir vurgu yapılabilir. Ülkemizde hatırlarsanız Türk malı tesciline yönelik, yani Türk malı olduğuna vurgu yapmaya yönelik bir iki yıl önce bir çalışma yapılmıştı. Bunun e, aslında amacı şuydu: Çin malı değiliz. Çünkü Çin'in Çin'in olumsuz bir e, algısı oluştu artık dünya üzerinde. Ürünlerinin hepsinin kalitesiz olduğu yönünde bir algı oluştu. Dolayısıyla ters yönde bir vurgu yaparak, yani e, Çin gibi kalitesiz üretmiyoruz, Türk malı, kaliteli ürün alıyorsunuz imajı yaratarak e, tüketicilerin satın alma eylemine hız kazandırıyor diyebiliriz, ivme kazandırıyor ya da almalarını sağlıyor ülkeye bağlı olarak. Bir diğeri kurum imajı. E, ürünün üretildiği diyeyim, e, hizmet de tabii bunu dahil edin lütfen. E, ürünün üretildiği e, kurumun, yani o firmanın sektörde çok biliniyor olması ya da o işte mesela ülkemiz için konuşalım. Koç veya Sabancı tarafından üretiliyor olması bizim satın alma eylemimizi olumlu yönde etkileyebilir. E, çünkü büyük bir firma olarak görüyoruz. İşte Türkiye'nin en iyi firmaları olarak görüyoruz. Zihnimizde bu firmalara yönelik olumlu algılar varsa o firmaların üretmiş olduğu ürünleri e, tercih etmeye meylimiz oluyor. Yani onların ürettiği ürünler kalitelidir diye görebiliyoruz, alabiliyoruz. E, işte diyelim ki Paşabahçe'nin ürettiği tüm cam ürünlerini biz tercih edebiliriz. Çay bardaklarında bile Paşabahçe'ye öncelik verebiliriz. E, ya da ne diyelim, e, İşte L C Waikiki biraz daha e, orta ve orta altındaki kesime hitap ettiği için ürettiği bütün ürünleri biz bir kalitesiz olarak da görebiliriz. Bu da ayrı bir kurum imajı. E, yani olumsuz yönde bir kurum imajı. Halbuki bakıldığında belki çok farklı kalitede ürünlerle karşılaşacaksınız yine. E, bunu tabii bu örnekleri arttırmak e, çok mümkün ama e, söylediğimiz gibi belirli bir markanın e, varlığı, yani o kurumun kalitesi ya da o kurumun toplum içerisinde tüketici zihninde oluşan algısı olumlu ise bunu pazarlamada vurgu yaparak yapılabilir. İşte ne olabilir? E, Koçlardan e, bahsettik yine. Yapı Kredi'nin işte Koç Holding altta Koç Holding e, logosunu kullanması size bir güven ola, e, pardon güven veriyor olabilir. Çünkü arkasında güçlü bir kuruluşun olduğunu düşünüp e, onu tercih edebilirsiniz banka konusunda. E, diğer bir e, algılama e, şekli, yani bu aslında e, bir hata, yani algısal bir hata. E, buna stereotip, yani basma kalıp, aslında basma kalıp tipleme deniliyor. Burada e, Çin örneğinde dediğimiz gibi e, Çin'den gelen her şeyin olumsuz olarak kabul edilmesi bir basma kalıp tiplemeye örnektir algıdaki hatada. E, siz onun ne olduğunu bilmeden, e, yani ürünü e, sizin ihtiyaçlarınızı ne oranda karşılayacağını, e, karşılama gücü olduğunu bilmeden belirli bir e, sınıfa koyuyorsunuz. Dolayısıyla işte Çin hakkında olumsuz düşünüyorsanız Çin'den gelen tüm ürünlerin olumsuz olacağını, e, kötü olacağını, sizin ihtiyaçlarınızı karşılamayacağını düşüneceksinizdir. Ya da Amerika konusunda e, olumlu algınız varsa, ürettikleri her şeyin kaliteli olduğunu düşünecekseniz, oradan gelen bütün ürünlerin kaliteli olacağını düşünüp o marka, pardon, o ülkede üretilen ürünleri tercih edeceksinizdir. Bunları firmalar için de yapabiliriz. Yine diyelim ki Koçların ürettiği her şeyi olumlu düşünüyorsanız ürettiği her şeyi kaliteli olarak görebilirsiniz. E, ve dolayısıyla bu e, isimler altında çıkan, yani bu ülke isimleri veya bu kuruluşlar e, adı altında çıkan ürünleri e, belirli sınıflara koymanız sizin basma kalıp tiplemeye e, uygun görecektir. İşte Mercedes'in çıkardığı her aracın en iyi araç olduğunu düşünebilirsiniz. Ya da işte Porsche'nin her e, ürettiği her ürünün kaliteli olduğunu düşünmeniz sizin stereotipleme yaparak algı hatasına düşmenize yol açacaktır. Bir diğer e, hata yönt hata şekli pardon algılamada hale etkisi.
Bunda da e, ürünün belirli bir özelliğine bakarak e, genelleme yapmanız demektir. Aslında bu bir şekilde tümevarım olarak da düşünebilirsiniz. E, yani işte kokusu güzel olan bir gıdanın çok e, sağlıklı olduğunu düşünmeniz gibi mesela. Burada siz onun sağlıklı olduğu konusunda herhangi bir e, dayanağınız ya da bilimsel bir gerçekliğiniz yok. Sadece güzel koktuğu için işte domates kokusu mesela. Güzel bir domates kokusu aldığınız zaman onun organik olduğunu düşünebilirsiniz. Halbuki e, bu domatese parfüm sıkılarak domates kokusu elde edilmiş kalitesiz işte e, hormonun oranı fazla olan bir gıda olabilir. Ya da ne diyelim işte e, sesi güzel olan bir e, ünlünün oyunculuk yeteneği olacağını da düşünebilirsiniz mesela. Şarkı söylüyorsa oyunculuk yeteneği de fazladır gibi bir çıkarımda bulunabilirsiniz. E, bir diğer hata yöntemi benzer olma ve farklı olma etkisi olarak e, biliniyor. Bunda kendimize benzettiğimiz, yakın bulduğumuz nesneleri, kişileri olumlu görürken benzetemediğimiz, farklı olduğunu düşündüğümüz kişileri olumsuz olarak görebiliriz. Ee, işte e, yine kökenlerden belki yola çıkabiliriz. E, aynı kökenden e, olan insanların daha samimi, daha içten, daha insancıl, işte daha dürüst, daha çalışkan, daha zeki e, gibi birçok farklı özelliğe sahip olduğunu düşünebilirsiniz. Ya da işte cinsiyete bağlı olarak, olarak e, düşünebilirsiniz. Kadınların daha çalışkan, daha zeki, daha özverili olduğunu düşünebilirsiniz. Bu aynı şey erkekler için de olabilir. E, işte e, diyelim ki e, Kayserili bütün insanların iyi ol siz Kayserisiniz diye bütün insanların size benzediğini, aynı özelliklere sahip olduğunu düşünebilirsiniz. E, bunun dışında işte kendinizi benzettiğiniz özellikler olan işte aynı eğitim seviyesine sahip, e, aynı fiziksel özelliklere sahip, aynı kökenlere sahip insanları ya da nesneleri kendinize özdeş tutabilip e, ona göre bir algı e, oluşturabilirsiniz zihninizde o kişi veya nesneye yönelik. E, bir diğer e, özellik, yani yapılan algılama hataları pardon, e, projeksiyon etkisi. Bunda da e, ürünlerin e, bir özelliğinden gelecekteki performansına dair tahmin yapılmasıdır. Yine araçlardan bir örnek verelim. İşte Mercedes'in mevcut motorlu araçlarına bakıldığında, yani yakıtla çalışan motorlu araçlarına bakıldığında bunu elektronik e, araçlara geçildiğinde de e, en iyi araçlardan biri olacağını ya da performansının yüksek olan E, elektrikli araçların Mercedes tarafından üretileceğini düşünebilirsiniz. Bunda projeksiyon etkisi var. Çünkü siz geleceğe dair yapılan, hali hazırda belki çıkmamış, üretilmemiş olan ürünlere dair mevcut ürünlere bakarak ya da mevcut koşullara bakarak geleceğe yönelik bir tahminde bulunup buna göre algılama yapıyorsunuz. Özetleyecek olursak algılama tüketici ve bizim tüketici davranışlarını incelememiz açısından önemli bir unsur. Çünkü kişi e, ürünlere nasıl algılarsa ve mümkün olduğu kadar olumlu algılarsa ürününüzü almaya, satın almaya, kullanmaya ve müşterisi olmaya, zaman içerisinde de müşterisi olmaya eğilimli olacaklardır. Pazarlama için bunlara karar vererek, yani tüketicinin ürünü nasıl algıladığına karar vererek, bunu ölçerek pazarlamaya yön verebilirsiniz. Olumsuz olan faktörleri olumluya dönüştürme gayreti içerisinde olabilirsiniz. Bu yönde promosyon çalışmalarını yönlendirebilirsiniz. Bir diğer e, tüketiciye incelenmesi gereken şey kişilerin öğrenme şekilleri ve hafıza yapısı. Bir saniye su içeyim. Öğrenme dediğimiz şey aldığımız olan dışarıdan gelen daha doğrusu uyaranlara karşı bizim zihnimizde kalan, bizde davranış şeklini değiştiren şeydir aslında. Yani bu biraz karmaşık anlattım. Şöyle toparlayayım. Bizler gün içerisinde birçok uyaranla, birçok bilgiyle karşı karşıya geliyoruz. Ama bunların hepsini biz öğrenmiyoruz. Daha yani hafızamızda kalmıyor bunlar. Gün içerisinde birçok değişik bilgi verilebilir ama biz bunların belki sadece yüzde birini hatırlayacağız. E, hatırlamaktan ziyade de biz bunu yaşamımızda eğer uygulamıyorsak biz onu öğrenmemişizdir. Ee, örnek verecek olursak bu dersi dinlediniz diyelim. E, bu dersten sonra e, aklınızda kalan şeyler olabilir. İşte kullandığımız terimler, e, yaklaşımlarımız, hatalar, e, doğrular gibi şeyler aklınızda kalabilir. Ama siz bunu eğer günlük yaşamınızda, iş hayatınızda, öğrenciliğinizde kullanmıyorsanız bu sizde bir öğrenme yaratmamıştır. Yani öğrenmenin aslında temel e, unsuru kişinin davranışlarında değişikliğe yol açmasıdır. Bunu pazarlamada çeşitli şekillerde kullanabiliyorsunuz. Dersimizde öğrenme şekillerinden bahsedeceğiz şimdi. Ee, bu davranış değişikliğini pazarlama anlamında nasıl kullanabiliriz? Onlardan da bahsedeceğiz ama öncelikle bir öğrenme şekilleri nelerdir? Onlara bir bakalım. Öğrenme birincisi bilişsel öğrenme. Ee, bilişsel öğrenmede e, anlama ve yorumlama söz konusudur. Kişiler e, duymuş olduğu ya da kendilerine öğretilen, verilen bilgileri e, anlayıp yorumluyorsa, e, öğrenme eylemlerini gerçekleştirmeyi e, amaçlıyorsa e, bu bilişsel öğrenme şeklidir. Ezberleme ve problem çözme şeklinde iki tane unsuru vardır. E, e, bunda kişiler, yani bilişsel e, öğrenmede kişiler e, etrafındaki kişilerin davranışlarını da takip ederek, yani onları işte rol model alarak diyelim, e, rol model alarak kendilerine bir davranış şekli oluşturabilirler. İşte anneniz gibi e, oturmanız, babanız gibi konuşmanız, öğretmeniniz gibi ders anlatmanız, e, işte komşu çocuk gibi yürümeniz e, ya da e, ünlülerin, reklamlarda görmüş olduğunuz ünlülerin davranışları, işte onun gibi telefon tutuşunuz, onun gibi mimiklere sahip olmanız, işte e, olaylara karşı gösterdiğiniz reaksiyonlar, gülümsemeniz, işte saç şeklinizi değiştirmeniz gibi birçok faktör aslında bilişsel öğrenmenin e, birer etkisidir. Sizler onları rol model olarak seçtiğiniz kişileri e, takip ederek, onlar gibi e, uygulamalar yaparak diyelim ya da e, davranışınızda bir değişikliğe gidiyorsanız bu bilişsel öğrenmeyi gerçekleştirdiğiniz anlamına geliyor. Diğer bir öğrenme şekli klasik koşullanma öğrenmesi. Bu bildiğiniz ünlü aslında Pavlov'un köpekleri deneyinden bulunmuş olan klasik, pardon bulunmuş olan öğrenme yöntemi klasik koşullanma. Burada bildiğiniz gibi tekrarlar söz konusu. Yani aynı eylemin belirli bir süre tekrar edilmesi söz konusu. Daha sonrasında bakıldığında kişi bunu uyaran olmasa dahi bu eylemi yine gerçekleştirmeye devam ediyor. Dolayısıyla e, öğrenmedeki ana unsur tekrar olması. İşte belirli bir e, saatte, işte ne diyelim, saat beşte zil çaldığında kapıyı açmanız gerekiyor. Bunu bir ay süreyle yapıldığında e, göreceksiniz ki zil çalmadan da saat beşte kapıyı açmaya başlıyorsunuz. Çünkü siz onun o uyaranın geleceğini o saatte biliyorsunuz. E, işte yağmur yağacağı zaman mesela siz eğer e, gök gürlediğinde yağmur yağacağı yönünde bir e, izleniminiz oluştuysa, diyelim ki bir ay boyunca yine her gün gök gürledikten sonra yağmur yağıyor. Siz şemsiyeyle sokağa çıkıyorsunuz. Bundan sonra gök gürültüsü olmasa bile yağ, e, e, siyah bulutları gördüğünüzde elinizde şemsiyeyle dışarıya çıkmaya başlayacaksınızdır. Bu da bir e, klasik koşullanmayla öğrenme yöntemi. E, bunu biz pazarlamada nasıl kullanabiliriz? Burada önemli olan unsur aslında tekrarın yapılıyor olması. Yani belirli sloganlar çok e, tekrar edilince siz onu e, yapabilirsiniz. İşte mesela Omo'nun kirlenmek güzeldir sloganı.
Burada siz koşullanmayla e, Omo'nun olduğunu biliyorsunuz. Yani artık Omo'nun reklamlarında işte bir Omo logosu ya da e, Omo diye bir ses duymadan da kirlenmek güzeldir sloganını duyduğunuzda Omo'nun var olduğunu bilebilirsiniz. İşte e, Yumoş'un e, çıkarmış olduğu e, şeyleri de söyleyebilirsiniz. İşte yumuşacık, Yumoş gibi diye bir sloganı vardı eskiden. Dalin'de yine öyle. E, belirli bir jingle'ı var. O jingle'ı duyduğunuzda Dalin sesini duymasanız bile, Dalin logosunu görmeseniz bile e, Dalin şampuanlarından bahsedildiğini biliyorsunuz ve böylelikle öğrenmiş oluyorsunuz. E, bu birçok şeyde uygulanabilir. Yani pazarlamanın birçok alanında uygulanabilir. İşte e, kahveden sonra, pardon ne diyelim, yemekten sonra kahve içilmesi. Eğer bunu belirli bir aralıklarla yapılıyorsa, her yemekten sonra, her öğünden sonra diyelim, işte gidip bir fincan kahve alıyorsanız bir süre sonra yemek saati geldiğinde siz yemek yemeseniz dahi o kahveyi almaya başlayacaksınız. Ya da tam tersi, kahve içmez, içme isteğiniz olduğunda kahveden önce yemek yemeye başlayacaksınız belki. Bunun gibi çok çeşitli örnekler e, verilebilir. Dediğim gibi ama burada e, yani klasik öğrenmenin en önemli şey tekrar edilmesi. Yani fiilin ve uyaranın e, tekrar edilmesi söz konusu. Bir diğer öğrenme yöntemi e, edimsel koşullandırmayla öğrenme. E, edimsel koşullandırmada e, deneyim sonucu e, yapılan bir e, öğrenme söz konusu. İşte ateşi gördüğünde bebekler elini vurunca onun yakıcı bir şey olduğunu öğrenirler. E, ve bu şekilde e, her ateş gördüğünde elin yanabileceğini düşünerek kendisini korumaya alabilir. E, ya da işte e, buz gördüğünüzde buzun üstünde yürümemeniz gerektiğini mesela bilirsiniz. Çünkü kayma tehlikesi vardır. Bunlar hepsi deneyimleyerek e, öğrenilen davranış şekilleridir. Yani burada edimsel e, koşullandırmada, pardon, edimsel koşullandırma öğrenmede e, dikkat edilecek önemli unsurun deneyimlemedir aslında. Siz deneyimlediğiniz bir şeyi e, öğrenmiş olursunuz. İşte ne diyeyim, X e, markasının parfümünün işte şişesinin e, farklı bir şekilde sıkılması, şu an aklıma gelmedi farklı şekilde püskürtmek dışında aslında kullanılması, işte kolonya gibi sürülmesi diyelim. Kolonya gibi sürülmesi e, sizin e, işte hatalı bir şekilde sıkmaya çalışırken onu e, sürmeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz zaman içerisinde ve bu sizin deneyimleyerek öğrendiğiniz bir şey olabilir.
e, bir yol olabilir. Pazarlamada da yine e, kullanılabilecek bir yöntemdir. E, edimsel koşullandırmada işte olumsuzluklara vurgu yaparak, yani işte e, A kalemini kullandınız, yazarken kırıldı. Kırılan bir marka diyelim sürekli. Buna vurgu yaparak işte A markasını kullanmayın, rahat yazı yazın. Bizi tercih edin, rahat yazı yazın gibi bir vurgu yapılabilir edimsel e, koşullandırmada. E, öğrenmeyi bu şekilde yönlendirebilirsiniz. E, bir sonra sonuncusu aslında öğrenme modellerimizin sosyal öğrenme. Bunda da tüketicilerin etrafındaki kişilerden edindiği bilgiler dahilinde aslında onların davranış biçim, biçimlerini gözlemleyerek e, elde etmiş oldukları e, davranış şekilleri. İşte e, A markasını, işte A markası restorana gitmeme, işte orada yaşanan e, diyelim ki zehirlenmeli e, komşunuz oraya yemek yiyince zehirlendi e, ve siz artık o restorandan yemek yememeyi öğreneceksiniz. Dolayısıyla e, sosyal bir öğrenme yaşayacaksınız. Ya da işte e, araçları söyleyelim ya da ilaçları söyleyelim. İşte falanca ilacı kullandı, e, alerjik reaksiyon verdi komşunuz diyelim, kardeşiniz diyelim. Siz onu kullanmamanız gerektiğini öğrenmiş oldunuz. E, bunu yine e, pazarlamada kullanabileceğiniz şeyler, işte reklamlarda yine buna vurgu yapabilirsiniz pazarlama çalışmalarınızla. Olumsuzlukları göstererek ya da olumlulukları göstererek işte e, Ahmet bizim dershanemizi tercih etti mesela. Tercih etti ve üniversiteyi kazandı. Bu da sosyal öğrenmenin başka bir şeyidir. Yani X dershanesine giden öğrenci ya da işte X okuluna giden öğrenci üniversiteyi kazanır şeklinde bir öğrenmeye sahip olabilirsiniz. Ee, bugünlük dersimiz bu kadar. Pazarlama açısından e, öğrenme modellerini e, konuşmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde yine öğrenme ve hafıza üzerine konuşarak devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.